Şu an sınırdayız arkadaşlar.
Bonitinho, Fê.
Sınırı geçeceğiz az sonra.
Tem uma janelinha que é virada, tem uma janelinha que é virada pra frente, né?
Bakalım. İnşallah bir sorun çıkmaz, geçeriz. Yeni ülke Karadağ. Yeni ülkeden, Karadağ'dan herkese merhaba. Arkamda muhteşem bir batım var. Of. Harika ya. Müthiş ya. Karadağ'ı şimdiden sevdim. Çok güzel bir manzara var ya. Şimdi bu manzaranın tadını çıkarıp kiraladığımız bir apart var. Oraya gideceğiz. Bir şeyler alacağız gitmeden önce. Yemek yapacağız, yiyeceğiz. Ama çok yorulduk bugün ya. Bayağı yol geldik. Artık yorgunuz. Yani bir türlü enerji yok yani. Ama halledeceğiz, çözeceğiz. Günü artık kapatıyoruz. Muhteşem bir manzara ile bugün de böyle bitti. Bundan sonra biz artık eee, aparta gidip güzelce bir yemek yiyeceğiz. Budva'da. Günaydın arkadaşlar. Bugün Karadağ'dayız, Budva'dayız. Bir apartman dairesinde kalıyoruz yine. Her zamanki gibi. Fabiano çalışmaya devam ediyor. Ee, Budva'dayız. Karadağ'ın tam ortasındayız. O yüzden arabayla yakın yani çoğu yer gitmesi. Arabayla gideceğiz, gezeceğiz, göreceğiz. Bakalım. <laughs> Son videolarda çok ah, yorgun olduğumu gördüm. Yorgunum. Yorumlarda yazıyorlar işte yok çok sıcak, yoruluyorum falan filan diyorsun, bırak bu işleri. Kardeşim, aynı zamanda gezmek, görmek, deneyimlemek, aynı zamanda sosyal medyayla ilgilenmek zor iş. Yani biz her gördüğümüzü çeksek zaten olmaz yani. Zaten size sizin görmen, görmenizi istediğiniz şeyleri çekiyoruz. Daha bir sürü, bir sürü bunun arka planı var. Onları çekmiyoruz. Bazı şeyler de bize kalması lazım. Doğru değil mi? Aynen öyle. Evet. Talha çalışıyor.
Günaydın.
Adam her zaman çalışıyor yani. Bakalım ne yapıyor? Video editliyor galiba.
Çalışıyoruz diye bir şeyler yapıyoruz.
<laughs> Saat on buçuk. Yarım saate falan çıkarız büyük ihtimal, aynen. Öyle.
Imagina, senhora Eugênia, obrigado você.
Evet, Tivat'a geldik. Tivat, e, Budva'nın birazcık kuzeyinde kalan küçük bir şehir. Kotor'a da yakın. Buradan sonra Kotor'a geçeceğiz. Buraya gezdikten sonra. Altımızda araba olunca daha rahat oluyor işte böyle. Gezmek, tozmak. Yakın. yirmi beş dakikada falan geldik Budva'dan. Burası küçük bir kasaba gibi bir yer. Güzel manzarası var. iki üç gezecek yer var. Oraları gezeceğiz. Bakalım nasılmış. Dediğim gibi küçük bir kasaba. Burada yatların yanaştığı liman var. Zenginlerin yanaştığı at. Oha. Bu ne lan? Kocaman yat var orada. Yat bile denmez ona. Apartman var yani şurada. <laughs> Öyle. Ben burayı çok beğenemedim çünkü gezecek çok bir yer yokmuş gibi. Bir an önce Kotor'a gitmemiz lazım. Kotor'a gidersek daha iyi olacak gibi, ne diyorsun?
Bu arada Kotor'da çok tırmanmamız gereken yerler var.
Harbi mi?
Çok tırmanacağız.
Ana.
We need to climb in Kotor.
Vai.
Yeah. Climb to mountain.
Burada bir kilise var. Kiliseyi görmeye geldik.
Like that.
Bir de bu arkada böyle köy gibi bir şey var. Değişik. Dediğim kilise. Allah'tan manzara güzel. Bu arada Montenegro'nun, yani Karadağ'ın ismi Montenegro. Yani Montenegro, Karadağ'dan geliyor.
Bak buraya gel. Arkadaşlar dört beş tane daha fazla.
Öyle galiba. Salladım şu an ama büyük ihtimal öyledir.
Var hala. Arabayla buraya bindik, arabaya. Arabayla buraya geldik. Burada tam gölge bir yer bulalım da yiyek şunları ya.
Şuraya dört euro verdi ya.
Karnım acıktı.
Arkadaş şuraya dört euro verdi. Ekmek, sardalya ve peynire.
Şurada kayısı da var lan.
Kayısı da var.
Oğlum bak kaç tane peynir çıktı ama içinden.
Evet. Güzel yani fiyatı da yine ne bileyim.
Al ye.
<laughs> Dediğim kilisenin içine girdik. Güzel. Eski bir kilise ama içi gayet hoş. Şimdi buradan çıkıyoruz. Evet, Kotor'a gelmiş bulunmaktayız. Buraya çok beğeneceğimi düşünüyorum. Çünkü çok e, gezecek tarihi yerler var. Size göstereyim Kotor manzarasını. Burada çok fazla kale, eski yapı, eski ev göreceğiz. Şimdiden başladı yani. Bayağı güzel olacak Kotor gezisi. Oo.
Güzel yer.
We are in the old town.
Şuna bak. Çok beğendim şimdiden. Şu an bir kalenin içindeyiz. Kalenin dışarıdan çok bir şey olduğu sanırım, yani dışarıdan kaleye dışarıdan bakın çok bir şey olduğunu zannetmiyordum ama içi muhteşem, muhteşemmiş yani içi.
A boa, eu acho que é
Bizim Fabian hala çalışıyor.
sabe, de viver disso que é business forever.
Adam çalışıyor, hem çalışıyor hem geziyor ya. Bizim gibi mi? Biz paso geziyoruz.
Adem şuradan geliyor. Aynı kendisi. Burada balık var ha.
Kalenin üstüne çıktık.
Görebilirsiniz belki.
Manzaramız.
Efsane.
Çok iyi manzara var ya.
Sure.
Ben çok beğendim burayı. Bura kalenin surlarındaki bir uç. Kalenin üstü de var böyle gördüğünüz üzere. Çok beğendim buraları ya. Gelir gelmez e, bir kaleye girdik, hemen sağ taraftaydı. İlk gösterdiğim kale. Yani bu kadar büyük olduğunu düşünmüyordum. Baksanıza. E, çok büyük. Çok büyük olmasını geçtim. Yani içinde bir sürü dükkan var. Yani korunmuş bir yapı. Güzel. Çok güzel. Çok beğendim burayı. Biz şu an surların üstündeyiz. Surların üstünde olmamıza rağmen yani yürüyüp duruyoruz yani, bitmedi bir türlü. <laughs> Bu arada çok Türk var. Zaten gelirken buraya da otostop çeken birini aldık arabaya. Kotorluymuş. Şey diyor, çok Kotorlu kalmadı artık buralarda diyor. İşte çok Türk geliyor falan diyor. Yabancı geliyor diyor. Yani bizim Türkler gelmiş, ele geçirmiş burayı. Her yere dükkan açmışlar. Türkçe konuşmayın yani buraya gelince sakın, çünkü anlıyor yani herkes. Çünkü herkes Türk. Burada Karadağ'da falan kalmamış. Yani haberiniz olsun. Çok beğendim. Şu an nehirin kenarında bir kalenin surlarındayız.
Kalenin devamından aşağıda bakıyor.
Yani filmlerdeki kaleler gibi. Etrafı böyle suyla çevrili kale. İçinde kilise var. İşte evler falan var. Çok beğendim. Film, sanki bir film sahnesindeymişsiniz gibi aşırı korunmuş.
Güzel ya ama.
Ee, genellikle Balkanlarda işte gezdiğimiz kaleler bir kısmı öyleydi yani. Ama burası tamamen korunmuş neredeyse. Dağınıklık yok, tertemiz. Yani süper. Arkada kruz gemisi var kocaman. Buraya yanaşıyorlarmış gemiler. Çok Avrupa'yı ya burası. İçinde restoranlar, kafeler, kilise, her şey var. Hediyelik eşya. Mükemmel. Aa, su. Fabiano
Is it cold? Yarasın koçuma.
Kanka çok sıcak lan. Çok sıcak bu su olmasa ölürüz biz.
Now you need to pay. Ödeme yapacaksın kardeşim.
Bele, beleş su bulmuşsun, içeceksin kardeşim.
Lan şurada kumbara var, kumbaraya para atacaksın.
Bu arada suyun tadı güzel ha.
Ha, beğendim ben de.
on dakika sonra zehirleniyormuşum. Ne diyorsun?
Is that free? Huh?
Fuck.
Fabiana?
Ah, yeah.
I, I don't think so, but uh, okay.
I need to clean. I need to wash my neck.
Nek?
Yeah, it's good.
<laughs>
I don't know if it's clean, but fuck, we are already vaccinated with it for dirty water.
Yes, clean.
Kale bir türlü bitmiyor. Yürü yürü. Ayağım kayıyor deli gibi. Ayağımda terlikler var. Bunları Fabiano verdi bana. Terliksiz geldiğim için akılsızlık yapıp. Siz olun. <clears throat> Her zaman yanında terlik bulundururum. Özellikle Crocs. Crocs pahalı gözükse de istek değil ihtiyaç arkadaşlar.
Ayakta terlik var.
Bana Crocs sponsoru olacak arkadaşlar yorumlarda bekliyorum. Crocs'a ihtiyacım var.
Ayağımda giydiğim terlik
Muhteşem bir yere geldik. Şu an hala kalenin içindeyiz. Ama git git bitmiyor kale yani. <laughs> Baksanıza yani mü- muhteşem.
Çok Türk var burada. Açmışlar böyle dükkanlar. Takılıyorlar. Adamlar iyi. Avrupa Birliği'ne gir- girecek büyük ihtimal Karadağ. O yüzden Türkler gelip burada şirket açıp oturum izni alıyorlar. Daha sonrasında daha sonrasında burada işte küçük dükkanlar falan alıp onları işletiyorlar. Mantıklı.
Biz de mi açsak acaba bir iş?
<laughs> Kanka burada soğuk baklava, limon, limonatacı falan kayar ya.
Olur mu? Salep.
Aynen salep. <laughs> Aşırı derecede turist var ya. Türk kafile var, Çin var. Değişik. Aslında buraya kale dememek lazım. Çünkü içinde bir şehir var. Old Town diye geçiyor. Dışı surlarla kaplı. Kale düşünün, içinde şehir var. Biz çok beğendik yani. Bayağı güzel. Ee, içinde bir sürü dükkan var.
Çıktık. Tekrardan tekrardan arabaya doğru gidiyoruz.
Market var, kafe var, restoran var.
Herhalde buradan dinlenmek için belki bir gezeriz.
Ama içeride turist kilitliyorlar arkadaşlar. Haberiniz olsun buraya gelirseniz. Yani ufacık markette beş euro diyor.
Bakalım ne olacak? Bu arada para bunaldım.
Dışarıda bir euro olan şey beş euro diyor.
Bu arada çok pahalı, çok para harcıyoruz.
Haberiniz olsun.
Biraz daha para harcayacağız gibi geliyor.
Ama biz gerçekten çok beğendik.
Çok susadım ya. Yapacak bir şey yok. Çok susadım.
Düştük yani buraya.
Bir şey yapmamız gerekiyor. Bir eşya falan var ama para var ama su çok çok su.
Dışarıdan da böyle gözüküyor. Böyle devam ediyor. Buradan başlıyor böyle. Devam ediyor te şuraya kadar. Bayağı güzel, manzarası da güzel. Çok beğendim Kotor seni çok. Kotor'u bitirdik. Şimdi Budva'ya yakın Jazz Beach diye bir yer var. Oraya geldik. Denizi harika ötesi bir şey. Ben e, Arnavutluğun çoğu yerini gezdik ama Karadağ'ın denizi bir tık daha iyi. Çünkü dalga yok. Tam taşlı ama dalga yok yani. O yüzden temiz gözüküyor. Bakalım denize bir girelim. Ferahlayalım. Ondan sonrasında da gezmeye devam. Huu. Çok güzel ya. Tertemiz su. Müthiş. Sahilden çıktık. Şimdi Budva'ya gideceğiz. Old Town'u falan gezeriz büyük ihtimal. Ya da bilmiyorum, bakacağız. Bizimkilere bağlı, ne derlerse o zaten. Takılıyoruz öyle. Güzeldi ya, bayağı güzeldi sahil. Sevdim. Çok temizdi suyu ya. Bayağı iyi. Dibini bayağı gör dibini çok rahatlıkla görebilirsiniz suyun. Çok temizdi.
Genellikle <clears throat> Arnavutluk'ta da öyleydi, burada da öyle. Plajlar böyle işte şezlong, şey, hmm, şemsiye kiralamak falan gerekiyor ama biz birazcık daha yürüdüğünüz zaman sahil kısmından e, şezlongların, şemsiyelerin olmadığı yere varıyorsunuz. Oraya vardığınız zaman işte orada oturun, takılın. Kimse sizden para istemez yani, biz çoğunlukla öyle yaptık. Beleş, beleş iyidir, her zaman iyidir. Beleş her zaman iyidir abi. Piyasa yapmaya çıktık.
Piyasacı gençlik.
<laughs> Adamların gömlekleri fena ya. Ben de, ben de gömlek yok.
Marketing.
O yüzden onlara eşlik edemiyorum. Ama olsun, piyasa yapmaya çıktık. Budva Old Town'a geldik şimdi. Ee, bakıyoruz buralara. İşte buraları gezeceğiz büyük ihtimal.
Her yerde Türk var. Her yerde Türk oldu ya. Bırakın bizi burada be.
Kalenin içine girdik. Burası da Budva Old Town. Sabah gittiğimiz e, Kotor'daki yerine çok benziyor. Yani Eskişehir, kalenin içinde Eskişehir. Öyle düşünelim. Ama güzel yani. Akşamları bir ayrı güzel oluyormuş buralar. Old Town'dan çıktık. Güzel. Sabahkine çok benziyordu ama öyle işte. Magnet alalım dedik. Turiste kilitliyorlar resmen. Yani bir euroya çok dandik magnet var. iki buçuk, üç, üç euro falan. İşte. Yani üç buçuk euro da vermem bir magnete yani. Öyle. Ee, içeride çok fazla Türk vardı. Aşırı <laughs> derecede. Yani bir de biz Türkler bağıra bağıra konuştuğumuz için adamın direkt on kilometresini anlıyorsun yani Türk olduğunu. Çok fazla Türk gelmiş buraya. Turlarla geliyorlar büyük ihtimal. Ya da bir de burada e, çok fazla taşınan insan var. E, Karadağ'a çok fazla taşınan Türk var. Burada geliyor, şirket açıyor. Öyle yani ama yaşanır yani burada. Yemek yemeye geldik, şükürler olsun. E, yerel yemek yiyecekmişiz. Fabian dedi ki ben yerel yemek istiyorum dedi. Tamam dedik. Gidiyoruz şimdi oraya. Güzelce bir yemek yiyelim. Fabian abimiz bizi güzel bir mekana getirmiş sağ olsun. Mekan güzel. Çok mutlu kendisi şu an. <laughs> Yemek yiyecek çünkü. Aynı şekilde Talha da bayağı açız ya. <laughs> Açız. Biz şimdi yemek yiyelim. O arada fiyatları göstereyim ben size birazcık görebilirsem. Mesela şu gördüğünüz altı buçuk euro ama bu kahvaltı. Bak bence iyi yani fiyatı. Yani şimdi kötü dersiniz ama bak mesela omlet gibi bir şey var dört euro ama bunlar kahvaltı. Kahvaltı geçiyorum abi. Ne diyor?
Real dishes.
beş euro diyor. İşte fasulye on altı buçuk. Dur. Bakalım. Bak on iki euro diyor. Boş.
Pork steak seven fifty.
Pork. Ha, domuz bak. Domuz yedi diyor. Bu ne? Bunu bilmiyorum ne olduğunu. Bu sekiz buçuk diyor. İyi, iyi ya fiyatlar. Vallahi iyi yani. Ama biz pork yemiyoruz kardeşim. Biz pork yemiyoruz ama bak tavuk fileto var işte klasik altı euro. Güzel. Bunlar yok galiba, fiyatı da yok. Aa, çorba üç euro. İyi lan. Vallahi
I'm gonna ask him for traditional food.
böyle.
Good price, yeah? Good price.
Yeah, good price.
Yeah, good price.
Pork steak seven fifty. Maybe I can get this one.
Bak. Salatalar üç euro falan. İyi iyi ya. Vallahi kanka iyi ya bura. Ekstra katabilirsin diyor şu kadar.
For breakfast, right?
Ha, bunlar da fast food işte. Bakın hamburger sekiz buçuk diyor, üç yüz elli gram. Et olan, tavuk olan beş buçuk. Yani buraya gelmişken ha bak altı buçuk aperol falan filan. Ne düşünüyorsun kardeşim?
Güzel bence fiyatlar.
Bence de iyi ya. iki buçuk euroya şey var işte, limonata var mesela. Bira, hemen bira göstereyim. Fıçı biralar üç eurodan başlıyor böyle.
I'm gonna ask him to spice.
üç euro. Şarap neyse. Bak ama neyse biz yiyelim. Göstereyim ben seni yedik sonra. Evet arkadaşlar, biz siparişimizi verdik. Normalde işte kiraladığımız apartta yiyorduk. İşte dışarıdan alıp. Dedik bugün farklılık olsun, gidelim bir Montenegro yerel yemeklerinden tadalım. Vallahi ben bir tane bir et söyledim. üç, üç yüz elli gram olması lazım. Yanına da bir bira söyledim. Toplamda on bir buçuk euro. İşte hesaplayın euro ne kadar şu an bilmiyorum ki. Öyle gelsin, gelince de gösteririm yemeği. Evet, yemeğimiz geldi şu an an itibariyle. Güzel, nice. Benimki böyle bir şey. üç yüz elli gram et var, patates falan. on, e, sekiz buçuk euro bence gayet iyi. Yanında da bira aldık. Bira bayağı güzel. Ben birayı çok beğendim. Aşırı güzel. Bu üç euro. Burası sekiz buçuk euro. Tarlada şöyle bir şey aldım.
Gençler şimdi yemek geldi.
Öyle bakalım, biz yiyelim, afiyet.
Tavuk geldi yedi euro.
Evet dostlar, biz yemeğimizi yedik. Kafam kadar et gelmişti, üç yüz elli gram. sekiz euro, sekiz buçuk euro gayet iyiydi. Çok doydum. Artık uyuma vakti. Balkanlara geldiğimden beri çok uyuyamıyorum. Hatta hiç uyuyamıyorum. Hep gece yatıp iki üç gibi, sabah sekiz dokuz gibi kalktığımız için öyle artık uyumam lazım. Bu videoluk da bu kadardı.